Merhabalar. Bugün size Didim Yeşiltepe'de bir villa tanıtacağım. Ee, Didim Yeşiltepe derken şimdi size bölgeyi ilk başta tanıtayım. Burası Didim'in giriş tarafında yeni yapılan yoldan geldiğinizde Akbük tarafına doğru giderken hemen sol tarafımızda kalıyor. Didim'e uzaklığı on dört kilometre, Akbük sahiline uzaklığı sekiz kilometre. Burası tamamen sessiz, sakin, doğayla iç içe olan bir bölge. Buradaki bütün villaların arsası yedi yüz metrekare. Böyle büyük, kocaman villalar çıkıyor. Büyük bir havuzu var. Yaklaşık elli metrekarelik büyük bir havuzu var. Ön tarafta hemen şurada sol tarafta bir otoparkımız var. Evet, villamızın girişi buradan. Şu an çevre düzenlemesi yapılıyor. Daha tam tamamlanmadı bu villa. Ee, ama biz size tanıtalım yine. Arka bahçe şöyle yaklaşık üç yüz metrekareye, dört yüz metrekareye yakın çok büyük bir bahçesi var. Burayı tamamen şimdi çevre düzenlemesi yapılıyor. Arka bahçenin tamamen düzenlemesi yapılıyor. Villamızın girişi buradan. Evet, içinde malzemeler falan var. Biz size böyle tanıtacağız ama daha sonra temizlenmiş hallerini de size göstereceğiz bunların. Burada bir alt katta bir odamız var. Hemen şurada bir tane banyo tuvaletimiz var. Evet. Koridor alanımızı geçtikten sonra salona doğru şöyle büyük bir kapı açılıyor. Evet. Salonumuz çok büyük ve yaklaşık elli metrekareye yakın bir salon mutfak alanı var. Ee, hemen mutfağımız da şurada. Bağımsız bir şekilde konulmuş mutfak. Buraların sadece, bu villaların sadece en alt katları, yani tavan katları yüz beş metrekareye oturuyor. yüzde on beş imar var bu yedi yüz metrekarelik e, arsaların olduğu villalarda. yüz beş metrekare tavan var. Evet, buradan şimdi şöyle yukarıya doğru çıkalım. Merdivenlere bakmayın. Şunların hepsinin temizliği yapılacak tabii ki. Öyle teslim edilecek. Biz şimdiden size güzelce tanıtalım. Evet, burada yine büyük bir banyomuz var. Evet, burada yine yaklaşık on altı on yedi metrekarelik bir odamız var. Otomatik panjurları var. Ön tarafa doğru bakıyor. Havuz tarafına doğru. Evet, burada ikinci odamız. Yaklaşık on iki metrekarelik bir oda. on iki on dört metrekareye yakın bir oda. Burada bir balkonu da var. Geniş bir balkon, direkt havuza bakıyor. Evet, şöyle biraz etrafı da çekelim. Burada hepsi böyle yedi yüz metrekarelik e, arsaların olduğu ve çoğunda da yapılaşma var. Ama burası şehir gürültüsünden uzak, sessiz, sakin bir bölge. Şehirle hiçbir alakası yok yani. Dediğim gibi kilometrelerini de söylemiştim Didim'e olan uzaklığını.
Evet. Burada büyük bir yatak odamız var. Yatak odamızın içinde büyük bir ebeveyn banyosu var. Evet, şöyle geniş bir oda. Bu odadan da yine o biraz önceki balkona çıkış var. Yine ön tarafa doğru bakıyor. Burayı da çekelim. Şimdi size aşağıdan fiyat bilgisini vereyim. Beraber geçelim. Ön tarafında da çok büyük bir alan var ama e, yapan kişi buranın arka tarafına ağırlık vermiş. Arka tarafta çok büyük bir bahçe alanı bırakmış. E, şöyle e, otoparkını da koymuş buraya, hazırlamış her şeyini. Şöyle geçelim. Evet, Didim Yeşiltepe'deki dört artı bir yedi yüz metrekare alan içine konulmuş bu villamızın fiyatı bir milyon beş yüz elli bin T L A H S İnşaat Emlak tarafından satılıktır.